Acaba bu, yani devam edelim.
Kaldığımız yerden
Benim daha doğrusu, daha doğrusu şunu söylemek istiyorum. Yani e, bu Hazreti Ali'nin hakkını yendikten sonra Ehl-i Beyt'e, yani Hazreti Ali'nin ev halkına yapılan zulümler, bunları da açıklamak lazım. Yani gerçekten İslam dini ne kadar yozlaştırılmış, bunu insanların görmesi lazım. Peygamber Efendimizin bize varis bırakmış, emanet olarak bırakmış olduğu Ehl-i Beyt'ine yapılan hakaretler, zulümler kimler tarafından yapılmış, bunların da bilinmesi gerek, gerektiğine inanıyorum. Bu konuya da değinirseniz ise sevinirim yani.
evet, Seyyid Ali Dedem, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ben. E, Ehli sünnet kaynaklarında Fahri Razi tefsiri ve biri Mefahitül Gayb, Muhammed bin Cüreyr Tefsiri Kebir, Ebu Davud Secistani Sünnetinde. Bakın Ahmet bin Hanbel, kim Ahmet bin Hanbel? Sünni kardeşlerimizin dört mezhebinden bir tanesi.
Hanbeli mezhebinin.
Hanbeli mezhebinin kurucusu.
Hanbeli mezhebinin kurucusu.
Ee, Müsned dördüncü cilt sayfa iki yüz seksen birde Gadir Hum olayını beyan ediyor. Ve şunu söyleyeyim, e, Ahmet bin Hanbeli dönemine kadar Emeviler ve Abbasiler içerisinde İmam Ali'nin imameti ve dördüncü halife olarak kabul edilmemesi de var. Yani tabii bunu da burada beyan etmek istiyorum. Yine Celaleddin Suyuti tefsiri Durul Mensur'da, İbn-i e, Mace'nin sünnetinde Gadir Hum olayı, bunlar Sünni kaynaklar. Alevi kaynakları veya Şii kaynakları değil.
Evet, evet, evet.
Daha birçok kaynak var. Ben sadece bunları belirtmek istedim. Gadir Hum olayını aktaran, ifade eden kaynaklar bunlar. Eğer ki Sünni kardeşlerimizden birileri bunları yalanlayacaklarsa, vallahi Ahmet bin Hanbeli şunu diyorlar, dört hak mezhep diyorlar. Bir tanesi de Ahmet bin Hanbeli'dir ki onu da yargılamış olurlar.
O zaman onu da yalanlamak.
O zaman hak ve batıl ortaya çıkmış olacak.
Dedem şöyle bir olay var.
Hak dedikleri batıl olmuş olacak.
Maalesef.
Bu